Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu karne hediyem. Bunu biz kestik. Şimdi çıkartayım ben hemen. Bebeği. Hamuru. Bu çatalla kaşık. Bu buradan kaşık alıyor.
Bu da
Buradan çatal alıyor. Bu da kabı. Yemek yapalım mı?
hadi. Hayır, ben yapacağım.
Bunu. Dur bekle bir.
Ya ben yapacağım.
Sen de tabancayı göster. Su tabancasını. Tam yapacağız beraber. Şöyle açayım ben bunu. Tamam. Hamurunu da çıkartalım. Evet.
Kuzum ya, kuzum.
Şimdi ben ilk önce şunu bir şey yapayım.
Ya of ya. Anne.
Şöyle içine koyalım.
Anne.
Şöyle koyacağım. Şöyle. İçine koy. Evet. Şimdi bunun hamuru.
Yemek mi hazırlıyorsun? Söyle bir şeyler. Yemek hazır.
Evet, yemek hazırlıyoruz. Şimdi dur bakalım Cemre. Çok kötü hazırlamışsın Cemre'cim.
Ya çok kötü hazırlamış.
Ama minnacık.
<laughs>
Evet, şimdi bunu şey yapmamız lazım. Şu şey yapalım şuralara.
Ya.
Katlayalım. Şimdi bunu bastıracağım. Bakalım. Hemen. Evet. Kenarları çıkartalım.
Ya abla ya.
Bunlar biraz
Ben yapacaktım.
Şimdi ben hemen şunu bir çıkarttım. Yedireceğim bunu. Kaşıkla yedireceğim ama.
Ya abla ben gireceğim.
Şimdi bunu böyle veriyorsun ağzına.
Ya abla ya.
Buradan geri çıkıyor.
Ya abla.
Bakalım. Evet, çıkmış.
kaka.
Ben de vereceğim.
Evet. Bir tane daha.
Ben de vereceğim.
Tamam, versen. Dur bekle, çıkartayım mı ben onu? Sen şunu ver çıkartmışken onlara hiç bulaşmayalım.
Evet. Tamam.
Al koy ağzına. Oo.
Tek özelliği bu.
Bakayım. Koy. Tamam, bırak. Şöyle bırak. Ver al, ver şöyle. Şöyle ver gitsin.
Ha?
Evet, gitti arkadaşlar. Şimdi açalım. Evet, çok güzel bir bebekmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim bunu. Çok tatlı bir bebekmiş gerçekten.
Hadi bir daha verelim.
Önlüğü de var. Önlüğüne şöyle düşürebiliyorsun.
Hadi bir daha verelim.
Çok tatlıymış.
Acıkmıştır.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.